Bu da ne tanrım? Törende bir yılan. Divanın kılığına girmiş bir yılan. Bizim törenimize katılmış. Bizi bu yılandan kim koruyacak? Yok, hayır Ritik. Gitme lütfen. O yılan seni öldürür. Sana yalvarırım. Lütfen, lütfen ailemi bırak. Lütfen ailemi rahat bırak.
Anne, bugün o yılanı öldüreceğim.
Tamam, durun, sakin olun.
Hayır Ritik dur, hayır. Ritik dur. Ankici, Ankici.
Biliyordum. Bu yılanın geri geleceğini biliyordum. Neden buraya geri geldin? Neden? Neden geri geldin?
Ritik hayır oğlum. Bırak onu. Bırak oğlumu.
Seni bugün öldüreceğim.
Oğluma zarar verme. Yalvarırım sana. Ankici, Ankici. Ankici neredesin? Ankici, Ankici buraya gel.
Seşa, lütfen kendine gel Seşa. Sakın Riti'yi ısırma. Neden? Neden Divya'nın kılığında törene katıldın?
Hayır, hayır.
Tanrım. Tanrım, Riti'yi ondan nasıl kurtaracağım? Ben yılan formuna dönüşmeliyim.
Sana bu kolyeyi takmak istiyorum.
Seşa! Seşa! Neden bugün törene geldin? Neden? Yamini'nin bu töreni kristali kullanmak için yaptığını bilmiyor musun? Buna rağmen geldin. Biliyor musun, bu tören başarıyla tamamlansaydı Yamini yılan kristalinin güçlerini ele geçirecekti. Her şeyi mahvediyordun Seşa. Hepimizi öldürecektin. Divya'yı odasında görmeseydim çoktan bitmiştik. Onu odasında görünce direkt aklıma sen geldin. Törendekinin sen olduğunu anladım Seşa. Böyle bir şeyi sen nasıl yaparsın? Benim kardeşimsin. Benim kardeşim. Neden Seşa? Neden? Neden yaptın bunu? Törene neden katıldın? Ailemizin katillerini unuttun mu? Peki intikamımızı? Bu törene neden katıldın? Neden?
Evet, törene geldim. Bunu kendi isteğim ve arzumla yaptım. Divya'nın kılığında geldim. Çünkü amacımız aynıydı Shivanya. Yamini'nin bugünkü törenini durdurmak. Düzenlenen törenin bugün asla yapılmaması gerektiğini düşündüm. Çünkü Yamini törene başka bir yılan getirip ritüelleri tamamlayacaktı. Gelmemin sebebi buydu. Ancak sen yılan oynatıcısını çağırdın, beni açığa çıkardın. Eğer bunu yapmasaydın yılan kristalini alırdım. Her zaman seni destekledim Shivanya. Ama sen bana güvenmedin bile. Bugün benim yılan kristalini almamı hiç istemedin. Değil mi Shivanya?
Ne diyorsun sen Seşa? Bunu nasıl düşünürsün?
Yapmak istediğin buysa önceden söyleyebilirdin. Ben de seni desteklerdim. Törendeki yılanın sen olduğunu bile bilmiyordum.
Shivanya, sadece yılan kristalini korumak istedim. Tıpkı senin gibi. Sen ne istiyorsan ben de onu istedim. Sen ne yaptıysan ben de onu yaptım. Senin düşündüklerini yaptıysam bunun nesi yanlış olabilir? Sen kazandın. Yılan oynatıcısını buldun. Töreni durdurdun. Yılan kristalini sen korudun. Yamini hedeflerine ulaşamadı. Yeterli.
Sesha, böyle söyleme lütfen. Hata yaptım. Affet beni. Benim yüzümden her şey berbat oldu.
Öyle oldu. Yılan olduğum anlaşıldı. Herkesin önünde. Ama sen, peki bu kişi sen olsaydın? Ritik seni bu evden gönderirdi. Bunu hiç düşündün mü Shivanya? Buna dikkat etmelisin. Ritik'in gerçek formunu anlamaması lazım. Bugün Yamini'nin tören yapmasını engelledin. Bir dahaki sefer ne yapacaksın?
Bunu nasıl düşünemedim? Sesha'nın kalbini kırdım.
Yılan, bu nasıl bir yetenek böyle? Bugüne kadar en iyi rol yapanın ben olduğumu düşünüyordum. Ama senin rol yeteneğin benim bile çok üstümde. Şivanya'yı kandırdın. Artık iyi bir ödülü hak ediyorsun benim kara yılanım. Dur, nazar değmesin sana.
Shivanya tam zamanında gelmeseydi bu tören başarılı olacaktı. Sen yılan kristalini alacaktın. Ben de aşkımı, Ritik'i.
Ne oldu? Neden durdun? Kimse kız kardeşinin sevdiğini almasını istemez. Hı? Gördün mü? Kız kardeşinle sevdiğinin nasıl evlendiğini gördün mü? Ya sen? Bir seyirci gibi olan biteni izledin.
Söylediklerin gerçek değil Yamini. Senin gerçek yüzünü gördüm. Korkunu. Yılan korkunu.
Hı? <laughs> Sadece gülüyorum. Sadece düşün. O sevdiğini alacak, intikamını da. Peki ya sen? Ha?
İntikamımızı.
Ha evet. Peki ya Riti'yi de ikiniz mi alacaksınız? İki efendiye de hizmet edilmeyeceğini duydum. Peki ya Ritik iki yılana nasıl hizmet edecek? Onu istiyor musun? Ritik'in senin olmasını?
Yeter. O kız kardeşimi seviyor.
Ah evet, onu duymuştum. Senin hakkında araştırma yapmıştım. Hayatın boyunca her şeyi kız kardeşin için yapmışsın. Kendin için ne yaptın? Hayatın boyunca onun kölesi mi olacaksın? Bildiğim kadarıyla Ritik onun kölesi. Öyleyse bu hikayenin sonunda o aşkını alacak. Ben yılan kristalini. Peki sen ne alacaksın? Ritik'i seviyor musun? Dinle. Eğer inkar edersen kendini kandırırsın. Bana yalan söyleme. Söyle. Hadi söyle. Ritik'i sevdiğini söyle. Onu sevmiyor musun? Bence onu seviyorsun.
Hayır.
Evet. Evet. Sen Riti'yi seviyorsun ve de onu istiyorsun. Ben de yılan kristalini. Doğru değil mi bunlar? O yılanın da bu evden kovulmasını istiyorum. Ve sen de Riti'yi bırakmasını. Sadece düşün. Yılan kristalinin güçlerini bir kez kazandığımı düşün. Gör bak. Riti'nin beynini yıkayıp onu sana hediye edeceğim. Seni gelinim yapacağım. Gelinim olacaksın ve bu evde yaşayacaksın. O yılan bu evden gidecek. Onun yılan olduğunu Ritik bilmiyor. Onun yılan olduğunu öğrendiği an eminim ki onu bu evden o da gönderecek, eminim. Ancak senin yardımına ihtiyacım var. Edersin değil mi? Böylece Ritik'i alacaksın. Ben de yılan kristalini. Onu almak istiyorum. Sen de isteyeceksin.
Eğer bunu istiyorsan benimle gel. Hadi, törene katıl. Yılan kristalini almama yardım et. Bu önemli bir güç. Riti'yi senin yapabilir. Söyle. Bu anlaşmayı kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum. Göreceksin. Bu yılan sevgin beni gelinin yapacak.
Heh. RHC ailesi seni selamlıyor gelinim. Bugünkü törende olmadıysa ne olur sanki? Yarın olur. Ancak biz her şeyden önce yolunumuza çıkan bu engelden kurtulmalıyız. Senin önüne çıkan engel de benim önüme çıkanla aynı. Shivanya. Onu öldür. Ritik senin olsun ve İnci de benim.
Şekil değiştiren bir yılan insana aşık olduğunda onun için her şeyi yapar, öldürür bile. Sevdiğim için ölsem bile pişman olmam. Ben her cezaya razıyım. Yeter ki Ritik benim olsun. Ne düşünüyorsun? Sadece bir insan için kendimi öldüreceğimi mi? Hayır. Yılan kristalini alacağım ve dünyaya hükmedeceğim. Ayrıca bunları sevgilimle yapacağım. Yılan kristalinin güçlerini almana izin vermeyeceğim. Yılan kristali de Ritik de benim olacak.
Ne düşünüyorsun?
Shivanya'yı yok etmenin yolunu düşünüyorum.
Nasıl yapacaksın?
Bunu daha sonra söyleyeceğim. Şimdi söyleyemem. Çünkü sen bu engelle biraz daha yüzleşmelisin.
O yılanın beni nasıl uyuttuğunu hatırlayamıyorum. Neden hiçbir şey hatırlayamıyorum?
Bunu nasıl bilebilirdin ki? Bu yılan her şekle girebilir.
Peki yılanın kim olduğunu nasıl bilebiliriz?
Ya o yılan bu şişe olduysa?
Kendine gel Amrita. Kendine gel. Kendine gel.
O yılan bu evde özgürce dolaşıyor. Bu ne cüret?
Abi, internette okudum. Eğer bir yılan intikam istiyorsa kesinlikle intikamını alırmış. Hepimizi öldürecek. Bizi öldürecek.
Sizi öldüremez. Ben varım. Onu durduracağım.
Ama abi nasıl? Bugün Divya olarak geldi, yarın başka biri olacak. Onun kim olduğunu nasıl bileceğiz?
Bileceğiz. Geldiğinde.
Abi.
Nereye gidiyor?
Guruma bu külü vermişti. Bu sayede yılan ne içeri girecek ne de şekil değiştirebilecek. Anne ne yapıyorsun?
Buna ihtiyacımız yok.
Peki yılanı nasıl öldüreceksin?
Onu sen öldüreceksin. Evet oğlum. Boynundaki sembol var ya. O sembol yılanın seni öldürmesini engelledi.
Bakalım bu kez hangi oyunu oynayacaksın Bayan Yamini?
Ben de o yılanı öldürmek istiyorum. Ama şimdilik gelmesine izin vermezsen nasıl öldüreceksin?
Sen bu yılandan daha ölümcülsün Bayan Yamini. Eminim ki aklında başka bir plan vardır.
Kül, yüzük, artık onlara ihtiyacımız yok. Çünkü bunlara rağmen Suru ve Shailesh hayatta kalamadı. Bu yüzden sen öldüreceksin. Ve silahın boynundaki sembol olacak.
Eğer durum buysa o yılanı eve geldiği gibi hemen öldüreceğim.
O yılan bu eve girecek. Benim kara yılanım. Bu yüzden bu külü koymanı engelledim. Oğlum, hadi Shivanya'nın yanına git. Onun durumu iyi değil.
Tamam anne.
Divya, dinlen sen de. Sakın endişelenme. Çok korktun. Hadi.
Tamam anne. Evet hadi.
Sen de dinlen Anki.
Hayır, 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 lütfen. Lütfen beni öldürme, lütfen. Hiçbir şey yapmadım. Kimseyi öldürmedim ben, lütfen.
Aklını mı kaçırdın sen ha?
Yamini, sen mi geldin? Ben yılanı arıyordum. O buralarda olabilir.
Ne kadar daha arayacaksın? O yılan bugün töreni mahvetti. Ya sen? Tören başlarken nerelerdeydin?
Geri gelemedim. Bu yılan beni biliyor ama seni bilmiyor. Beni öldürmek istiyor. Eğer Ritik onu engellemeseydi beni öldürecekti. Şimdi sen söyle, söyle bana. Shivanya'nın olması gerekirdi. Divya ile alakası ne?
Aklını mı kaçırdın sen? Shivanya düştü ve sonra da diğer yılan...
Ne? Ne zaman, nerede, nasıl yaralandı?
Of, of! Bu korkuyla birlikte senin aklın da gitti.
Hayır, hayır, aklımı kaybetmedim. Belki ayrıldıktan sonra oldu. Ha, Yamini, içinde ne var? Bunda.
İşte orada. Burada duruyor kap.
Bu kabın içinde mi?
Aa, evet. Yılan kristali içinde. Demek ki Anki şeklinde Shivanya geldi. Bana kabın içinde ne olduğunu sordu. O biliyor. Ben de biliyorum ki o da bir yılan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.